Bu yeni bir meydan okuma. Büyük, orta ve küçük yemek meydan okuması. Eğlenceli olacak. Çocuklar farklı boyutlarda yemekler alacaklar ve hepsini bitirmeleri gerekecek. Bu çok komik olacak. Bakalım bu meydan okumayı nasıl başaracaklar? Hadi izleyelim. Vay be, bu küçük küp. Acaba tadı nasıl? Melisa'ya geldi. Michael'da daha büyük küpler var. Acaba ne yapacak onlarla? En şanslısı Judy. Onun kocaman bir küpü var. Bunların hepsini nasıl yiyebilecek? Hepsi yenilebilir mi? Her şey yese patlar. Tamam, ben hazırım. Benim küçük bir küpüm var. Hadi deneyelim. Çocuklar, biliyorum merak ediyorsunuz ama ağzıma bakıyorsunuz tam içine. Tamam, deneyelim. Vay be, bu bir pasta mı? Çok lezzetli.
Aynen, gerçekten mi? Ben de severim. Deneyelim ama benim küplerim dağılmış. Ben de bir Rubik küpü yapacağım. Gerçek bir Rubik küpünden daha kolay. Başardım. Harika, sevdim.
Hey Michael, bahse giderim. Her şey dağılıyor, baksana. Evet, küpler kendiliğinden düşüyor. Hoşuna gitti mi? İyi çıkardığını mı düşünüyorsun?
Tabii ki ama asıl önemli olan tadı. Oo, çok lezzetli pasta, çok havalı. Harika. Judy büyük bir Rubik küpünü nasıl yiyeceğini görmek için çok meraklanıyoruz. Hadi başla.
Tamam. Ben de zaten acıkmıştım. Hadi deneyelim. Ay, nereden başlasam? Önce onu toplamalıyım. Ve sanırım bir şey denemek zamanı. Ah, o kadar lezzetli. Gökkuşağı gibi. Çok havalı. Bu tarafta ne var? Bir daha çevirelim. Bu kadar da kolay değil aslında. Çevirmek için biraz güç gerekiyor. Hadi şimdi yiyelim. Çikolatayı koparalım. Çikolatalı. Çok lezzetli. İçinde de jöle var. Şoktayım resmen. Jelibon ayıcık deneyelim. Nefis. Bir dilim pasta ile birlikte harika olur. Devam edelim. Döndürüyoruz. Oo, bu kesinlikle nefis olacak. Ve burada ne var? Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok güzel. İçinde çilekli reçel var. Nefis. Çok güzel. Bu pastayı seviyorum. Duramıyorum resmen. Millet, neler oluyor?
Pastadan bir parça almak isteriz. Paylaşır mısın?
Sizinle mi? Tamam, bir küp alın.
Melisa, bu bizim için büyük bir şans. Teşekkürler Judy. Hadi Melisa, yoksa hepsini ben yiyeceğim.
Çocuklar, bu pasta hepinize yeter. Hem de fazlasıyla harika. Rubik küpü gözlerinizin önünde yok oluyor. Ve son parça da Judy'nin oldu. Artık hepiniz doyduğunuza göre biz de devam edebiliriz. Bu sefer ne aldınız? Vay canına, bu Oreo. Judy de çok küçük. İlk kez görüyorum. Michael'da ise orta büyüklükte güzel. Peki Melisa'da ne var? Vay canına, bu kocaman bir Oreo. Kimse bunu geçemez. Tamam, o zaman Judy'den başlayalım. Seninki hala küçücük bir Oreo.
Ah, ben de tam da acıkmıştım. Bir fikrim var. Hadi böyle atalım onu ve havaya fırladıktan sonra hop oldum. Yakalayın. Yakaladım Judy. Gel de yardım et. Teşekkürler Michael. Bu lezzetliydi. Şimdi sıra sende. Tamam, hadi bakalım. Oreo'ları parçalayalım. Birkaç keskin vuruş. Bu bir karate sanatı. Şimdi ise süt bardağını alıyoruz ve Oreo'nu ve marshmallow'yu içine atıyoruz. Bir milkshake oldu. Hadi deneyelim. Harika bir fikir. Çok lezzetli. Çikolatalı milkshake yaptım. Ama maalesef her şey bitiyor. Evet, bitirdim. Şimdi senin sıran Melisa.
Öyle mi? Yaşasın. Onu nasıl yiyebilirim? Kaldıramıyorum, çok ağır. Deneyemiyorum, çok sert bir kurabiye. Ama çok lezzetli aslında. Çikolatalı, harika.
Aa, Melisa, bir fikrim var. Onu kırmana yardım edeyim. Oldu.
Aman tanrım, tüm marshmallowlarım yere düştü. Michael, bunu neden yaptın? Ben eski halini seviyordum.
Hadi ama Melisa, en iyisini yapmak istemiştim. Bu brülörle eritebilirsin.
Tamamdır, tadına bakalım. Çok lezzetli. Teşekkürler Michael. Melisa memnunsa sen de onun kocaman Oreo'sunu deneyebilirsin Michael, hadi. Ay, çok havalı. Bu kadar büyük Oreo'yu daha önce hiç kimse yememişti. Bu kesinlikle çok lezzetli. Çocuklar, bu kurabiyeden kopamıyorsunuz bile. Bu çok iyi. Her şeyi bitirdiniz neredeyse. Aferin. Şimdi devam edebiliriz.
Aman tatlım, bu ne kadar küçük bir gazoz. Melisa, bu senin için. Judy'nin normal bir şişesi var. Burada ise daha iyi görebilirsiniz. Harika. Michael'da büyük bir gazoz şişesi var. Bu çok fazla. Küçük bir şişeyle başlayalım. Melisa, sıra sende. Tamamdır, deneyelim. Hadi açalım. Vay be, ne kadar da havalı görünüyor. İçinde küçük bir havai fişek var. Deneyelim bakalım. Nefis. Ah, ağzımda patlıyor, gördünüz mü? Evet, harika ama şimdi sıra bende, açıyoruz. Vay be, ne kadar güzel. Bir şişede havai fişek. Ah, ağzımda garip bir his var. Gazlı içecek ağzımda patlıyor. Hoş değil. Ağzımda havai fişek patlıyor. Ama bu çok çabuk geçiyor. Gazoz çok güzel. Şimdi ise Michael'ın sırası.
Tabii ki. Bir şişe gazozu açıyoruz. Oo, bu o kadar da kolay değil. Oo, oldu. Ne güzel. Bu sadece özel günlerde yapılan bir havai fişek gösterisi. Deneyelim. Pipet bile var. Tadı güzel. Oo, ama ağzımda patlıyor. Dikkatli olmak lazım.
Ay, beni hedef alma. Michael, bir daha yapma böyle.
Hadi ama komikti. Neyse, bir prank fikri geldi aklıma. Biraz daha gazoz içelim. Kızlara havai fişeklerle saldıracağım.
Ay, yine mi Michael, yeter, düşüyorum.
Melisa, sen de ister misin?
Hayır, hiç istemiyorum. Hayır.
Tamam, daha fazla gazoza ihtiyacım var. Seni havai fişeksiz bırakamam.
Michael, neden böyle yaptın?
Bu çok komikti. Aa! Patladı gazoz. İyi misiniz?
Ay. Bu sefer Judy'nin elinde M&M's var, küçücük. Çok tatlı değil mi? Hemen dene. Sadece bir tane ya. Tamam, deneyelim. Ah, leziz ama az. Bende orta boy paket var. Burada daha çok bonibon var. Hepsini avucumuza dökelim. Vay canına. Avucuma sığmadı bile. Vay be, hepsini yiyebilirim. Çok lezzetli. Michael, sende ne var?
Aynen öyle. Kocaman bir paket M&M's'lerim var. Harika. Deneyelim. Ne? Neden sadece bir tane küçük bonibon var?
Al bakalım, pompayı tut. Şekerleri şişirebilirsin. Daha büyük olsun.
Harika bir fikir Melisa, deneyelim. Şekeri şişirelim. Baksanıza, gerçekten büyüyor. Vay canına. Melisa'nın tüyosu işe yaradı. Kocaman oldu. Vay be, bunu gördünüz mü? Patladı ve şimdi bir sürü bonibon var. Hadi kızlar.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.